Merhaba arkadaşlar. Bu hafta yepyeni iki tane setle karşınızdayız. Aslında tam olarak iki değil, 1,5 set. Çünkü Fast and Furious setinin Pontiac Firebird ve Dodge Charger'ını bulamadım. Toy Shop'tan denk geldim arkadaşlar üçüne. Toys Toys'tan da Boulevard setinin yeni serisine denk geldik arkadaşlar. Şimdi hep birlikte toplam 8 adet aracı açalım bakalım. Nasıl araçlar, beğenecek misiniz? Ben beğendim de aldım. Siz de umarım denk gelirsiniz ve güzel koleksiyonunuza eklersiniz. Hadi geçelim bakalım hemen araçlarımızı incelemeye. Ve güzel setlerimiz burada arkadaşlar. Bu arada bir şey söyleyeyim. Hatırlıyorsunuz geçen hafta bunların sizlere tanıtımını yapmıştım. Majorette'nin yeni serileri arkadaşlar. Şu an Idefix sitesinde adet 69.95 gibi olağanüstü bir fiyata satışa sunulmuş. İlgililere duyurulur. 110 lira vermek istemeyenler Idefix'ten 70 TL'ye alabilirler. 3 tane alınca da kargo bedava. Güzel fiyat. Arkadaşlar görmüş olduğunuz Fast and Furious efsane film arabaları ülkemize yine yeni gelen araçlardan arkadaşlar. Tabii iki tanesi yoktu mağazada, denk gelemedim. Bir tanesi 77 Pontiac Firebird en sevdiğim araç. İkincisi de 68 Dodge Charger. Bunlara denk gelemedik arkadaşlar. Sağlık olsun, yine tedarik ederiz diye düşünüyorum ilerleyen zamanlarda. Araçları hep birlikte açalım bakalım arkadaşlar. Birinci aracımız 87 Buick Regal GNX arkadaşlar. Şöyle biraz ışığı verelim. Güzel bir Amerikan aracı. Komple siyah olması sebebiyle kamerada biraz zor görünüyor. Artık idare edin. Aracımız bu şekilde. Çok detaylı. Farları, stopları, sinyalleri, her şeyleri mevcut. Komple metal, kauçuk, teker mükemmel gider. Alayına gider. <laughs> Hey yavrum hey. İkinci aracımız 70 Chevrolet Nova SS. Yine ikonik Amerikan araçlarından arkadaşlar. Bu da çok güzel. Jantlarına bakıyoruz. Jantlar da gayet iyi. İnanılmaz. Bu premiumlar insana inanılmaz keyif veriyor. Bu modele gönülden bağlıysanız tabi. Normal insanlara bu ne oyuncak diyebiliyorlar ama gönlünüz bu hobi için çarpıyorsa kesinlikle şahane parçalar arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi SS amblemi var arkasında. Stoplar çok ince detaylı. Süper ya. Süper, gerçekten çok iyi.
Ön ızgarası, farları harika. Çok güzel arkadaşlar, bakalım. Oo, bu da süper gidiyor. En sevdiğim araçlardan biri 99 Ford F150 Lightning. Brian'ın Fast and Furious 1 filmindeki sürdüğü iş aracı arkadaşlar. Adamların sürdükleri şirket araçlarına bakın. Yani 10 numara F150 Lightning. Çok şahane, böyle hani koliler falan da vardı. Bundan taşıyorlar. Ziyadesiyle şahane, rengi olsun, kendisi olsun, jantları olsun 10 numara. Daha önce de yine bir Fast and Furious serisinde çekmişti. Onun jantları biraz daha farklıydı arkadaşlar. Yanda da görüyorsunuz The Racer's Edge yazısı var. 10 numara bir araç. Gerçekten çok beğeniyorum. Yani bu arada bunun kesinlikle Instagram'dan resmini paylaşırım arkadaşlar. Yine Instagram hesabımı takip edebilirsiniz. Oradan da günlük ya da 2 günde bir fotoğraf paylaşıyorum. Araçların güzel resimlerini, o fotoğraflarını orada sizlerin beğenisine sunuyorum arkadaşlar. Çok şahane ya. Buna küçük küçük de koliler yapalım. Ardından yine güzel bir fotoğraf çekelim. Beklediğim bir seriydi. Boulevard setin en yenisi arkadaşlar. Görmüş olduğunuz 75 Datsun Sunny Truck. Yine bu set içinde Engin abimize, Göksel kardeşimize ve Toys'e tabii ki teşekkür ediyoruz. Bu Datsun'ların küçük tekerlekleri gerçekten insana keyif veriyor. Silik lastik aynı zamanda ve şöyle biraz daha yakından göstereyim. Detaylarını hep birlikte görelim. Şahane bir dekal var üzerinde. Tekerlekler 10 numara. Datsun yazısı çok şirin. Üzerinde Bre Datsun yazısı var. Yine komple metal. Kendi küçük ama gönüllerdeki yeri büyük bir araç. Bakın şöyle Amerikan pick-up'ıyla yan yana koyduğumuz zaman farkı görebiliyorsunuz. İkinci aracımız. Bu setin en güzellerinden. Zaten 5 tane araç vardı. Hepsi güzel. Bence kötü yok bu Boulevard serisinde arkadaşlar. Land Rover Defender 90. Bu ara fazlaca görmeye başladık Land Rover'ı. Özellikle Defender 90'ın varyasyonlarını çokça görüyoruz arkadaşlar. Yine kırmızı renge sahip güzel bir arazi aracı arkadaşlar. Land Rover Defender 90. Görmüş olduğunuz aracın detayları da bu şekilde. Kapı kollarına kadar detaylandırma mevcut. Arkada yedek lastiği var. Keşke bu yedek lastik de beyaz olsa. Şu jant da aynı şekilde olsa. Bence daha da güzel bir görüntü olurmuş arkadaşlar. Bunu beyaza boyayabiliriz. Land Rover Defender 90. Arkada orijinal lastik 90. Olmaz böyle iş Land Rover. Tabii ki Hot Wheels buraya orijinal istiyoruz. Bir dahakine lütfen bizim isteklerimizi kırmayın. Tekerlekler de dişli olduğu için Sesi duyuyorsunuz. Güzel bir his veriyor. Baba it baba it aslan parçası. Bunlara bir de amortisör koysalar 10 numara olacak. Yine bir pick-up 67 Austin Mini'nin pick-up hali arkadaşlar. Doğada nadir bulunur. Ben çok fazla görmedim Mini'nin bu şekildeki pick-up'ını. Yani bir iki kere falan görmüşümdür. Tabi gerçeğini söylemiyorum arkadaşlar. Televizyonda falan, filmlerde denk geldiğimi söylüyorum. Arkadan görünüşü bu şekilde. Küçücük bir pick-up. Bunun neresine neyi koyacaksınız? Zaten şuraya bir adam zor oturur diye tahmin ediyorum. Buraya zaten adam zor oturuyor. Şöyle camlara bakarsanız birinin ön tarafından açık, birinin arka tarafından açık. Değişik bir tarzı var. Mini'yi herkes sever arkadaşlar. Bu sıra zaten sahibinden komdan da bakıyorum. Ah diyorum, bir Mini Cooper S olsa diyorum, çok güzel olur diyorum ama nerede o para? İnşallah hepimize istediğimiz araçlar nasip olur. 180 beygirlik Mini Cooper S'den de gezmek isterdim. Küçük fare gibi giderdi. O 10 numara olurdu değil mi arkadaşlar? Evet. Üçüncü aracımız Boulevard setinde bu arkadaşlar. Özlüyorum ya sizden gerçekten böyle muhabbet etmeyi, sanki siz karşımdaymış gibi hissetmeyi gerçekten özlüyorum arkadaşlar. Ama iş yoğunluğundan biraz aralıklı atıyoruz artık, kusuruma bakmayın. Yine desteklerinizi de eksik etmeyin lütfen. Üçüncü aracımız da buydu. Dördüncü aracımız Lykan Hypersport. Yine Fast and Furious'te hayatımıza giren bir araç. Aslında lansmanı yapılmıştı. Çok da pahalı Arap üretimi bir araçtı ama biliyorsunuz o üçlü kulelerden birbirine atlarken gönlümüzde taht kurmuştu. Tabi biraz abartı sahnelerdi ama olsun. Daha önce orijinal kendi renginde olan çıkmıştı. Kırmızı bordo arası bir renk. Bu da siyah rengi arkadaşlar. Siyah renginde görüyorsunuz. Ben bordoyu tercih ederim tabi. Simsiyah araba gerçekte güzel oluyor. Böyle modellerde detaya fazla inemiyoruz. Detayı fazla gözlemleyemiyoruz. Mesela şurada hava girişleri falan var. Yine arkada da keza güzel girişler falan var ama siyah renginden dolayı çok fazla seçemiyoruz arkadaşlar. Güzel bir araç. Hobicilerin elinde olması gereken bir araç. Ama hafif sağa çekiyor, onu söyleyeyim, bir rot balansa gitmesi gerekiyor. Ve son aracımız Volvo P220 Amazon Estate. Yine daha önce bunun böyle bir yeşili çıkmıştı hatırlarsanız premium setlerden. O da gayet güzeldi. O da aradığım bir araçtı. İlk başta herkes saldırdı. Ya bundan alacağım, bundan alacağım falan diye. Hatta bakın şöyle de bir şey ekleyeyim. Bunda arka tarafa da bir plastik parça koymuşlar. Görüyorsunuz, desteklemek için. Nadiren gördüğüm arkada plastik bir destek parçası var. Plastikten.
Bu da Volvo P220 Amazon Station Wagon arkadaşlar. Tekerlekler oldukça içeri girmiş durumda. Biraz low rider tarzında, Apache tarzda <laughs> diyebiliriz arkadaşlar. Ama güzel araba. Eskilerden bir araba. Bakın mesela bunda far detayı ve sinyal detayı yok. Ön tarafı için konuşuyorum. Arkada stop detayı da yok. Oluyor bazen. Neden böyle oluyor acaba? Bu yüksek ihtimal hatalı olarak bize geldi arkadaşlar. Far ve stop detaylarını koymamışlar. Bakın sinyalde yarım gelmiş zaten. Evet, bir tane eksik üretim araç bulduk arkadaşlar. Hiç de hoşuma gitmedi. Ben böyle eksik olan arabalarda hiç sevmem. Buralara kırmızı boyayla bir ekleme yaparım. Buraya da gri boyayla bir far yaparım arkadaşlar. Bu üretimde hatalısı bize denk geldi. Allah size ne diyeyim. Evet sevgili arkadaşlar, bugünkü araçlarımız böyle. Birkaç gün içerisinde de yine Deutschland seti tanıtacağım sizlere. Çok güzeller değil mi arkadaşlar? Bakın şöyle görüyorsunuz detayları. Siyahlar çok fazla seçilmiyor. Volvo'muz. Lykan. Şöyle biraz ışığı açtığım zaman daha iyi oluyor. Evet, Lycan'ımız ve diğer araçlarımız burada. Şöyle helikopter geçişiyle geçeyim arkadaşlar. Hop. Araçlarımız bunlar. Şunlar değil ha, bunlar. Araçlarımız bunlar. Kendinize çok iyi bakın derken lütfen kanala abone olmayı, yorum yapmayı ve videoları beğenmeyi unutmayınız. Sevgili dostlar, bu sıra abonemiz biraz yavaş ilerliyor. Desteklerinizi eksik etmeyin lütfen. Yanımda olduğunuzu bilmek beni gerçekten çok mutlu ediyor. Eminim ki siz de keyif alıyorsunuz. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek üzere. Bay bay.